Ablan da merak etmiş. Ben de kaç kere çaldırdım, açmadın telefonunu.
Ya biz dün geç saate kadar ders çalıştık. Ben de telefonu sessize almıştım. Sonra da duymadım, unutmuşum.
İyi de merak ettik kızım.
Sen nasılsın?
Vallahi sizde kalıyor aklım. Nasıl olayım? Ablan ulaşamıyor sana, ben ulaşamıyorum. Kızım orada birbirinize emanetsiniz.
Tamam babacığım, merak etme.
Koca şehirde böyle birbirinizden kopuk yaşamayın. İyice aklım kalmasın sizde. Zaten şu evlilik hikayesi hiç içime sinmiyor.
Ne içine sinmiyor babacığım, sesin gitti de.
Sahte evlilik kızım. Ablanla Ferit'in sahte evliliği. Hayır, birbirlerini sevseler anlayacağım. Bulut muydu ismi? Ferit'in yeğeni varmış. Onu almak için girdiği işlere bak ablanın.
Ya babacığım, ablam işte ne yaparsın? Bana da böyle ağzını sıkı tut falan deyince biz de seninle hiç konuşamadık bu konuyu.
Öyle öyle. Kimse bilmesin dediler. İşin düzmece olduğu ortaya çıkarsa mahkeme vermez diye korkuyorlar.
Tabii tabii. Onlar da haklılar. Ben şimdi derse geç kalıyorum. Kapatayım. Konuşuruz sonra. Annemi de çok öpüyorum. Selam söylersin.
Tamam, görüşürüz.
Oldu. Görüşürüz. Tabii ya. Böyle bize nutuklar falan çekerken asıl cevizi sen kırmışsın ablacığım. Ama hiç de haber de vermemişsin. Görürsün sen.
Gidiyor musun?
Evet. Ben çıkacağım şimdi. Kahvaltıyı hazırladım ama ben yapamayacağım. Vakit kalmadı.
Sağ ol. Eşyalarını unutma.
Ben şimdi derse geç kalıyorum da onları akşam gelip alsam sıkıntı olur mu?
Yok yok, bir sıkıntı yok.
Ablamın bilekliği değil mi o?
Sen derse geç kalmıyor muydun ya?
Doğru. Görüşürüz.
Asuman. Eşyalarını almaya geldiğinde ben evde olmayabilirim. Açar girersin.
Oldu. Görüşürüz.
Bir de giderken anahtarı içeride bırak. Kapıyı çek çık.
Tamam, afiyet olsun.
Yani o da kolay gelsin dedi gitti işte. Ay bilmiyorum, biraz abarttım galiba.
Fatoş beni kilitledin şu an. Ne demek biraz abarttım ya, biraz mı?
Ay biliyorum yani Nazlı, fazla ileri gittim ama ne yapayım yani? Nişan atmak kolay mı Nazlı?
Allah Allah, yüzüğü takarken aklın neredeydi acaba?
Tamam ya, o oldu bitti artık bir kere yani. O an gaza geldim, taktım yüzüğü. Çıkarmanın yolu olarak da böyle bir şey düşündük.
Düşündük derken?
Hı, Asuman verdi fikri. Ah o da geliyor işte.
Aferin sana, Asuman'dan akıl aldın değil mi? Neredesin sen ya? Dün geceden beri telefonlar kapalı. Gamze'de de kalmamışsın.
Benim tek arkadaşım Gamze değil abla. Sokakta kalacak halim yok.
Bak sen. Biz hiç tanımıyoruz o arkadaşlarını. Anlatsana biraz.
Aslı sen anlatsana biraz ya. Bize böyle dürüstlük nutukları çekerken asıl yalancı sen misin?
Ne diyorsun sen be?
Ferit'le evliliğin sahteymiş, onu diyorum. Kız.
Sessiz ol. Ne bağırıyorsun? Yürü. Nereden öğrendin sen?
Heh. Selam Ferit Bey. Plan tıkır tıkır işliyor. Lastiği patlattım. Arabayı da götürdüm o tamirciye bıraktım.
Tahir Hakanların da bugün orada olacağını söylemişti. Gördün mü kimseyi?
Yok ben kimseyi görmedim ama özellikle bakmadım zaten. Yani şüphelenmesinler benden diye. Hani neye bakıyorum diye. Plan tıkırında ama bayağı safa yattım. Biraz yetenek de var demek ki. Yediler, yuttular yani.
Bravo Tarık. İyi iş becermişsin vallahi ya.
Yok aslında zorlanmadım o kadar. Ya kolay bir şey. En çok lastiği patlatırken zorlandım ya. Ne bileyim bu yeni lastikler patlamıyor herhalde Ferit Bey. Ya da ben mi kıyamadım nedir anlamadım ki.
İyi hadi bakalım.
Bulut'un anne babasının katilleriyle yaşamaması için.
Ve bunu kimse bilmiyor.
Bilmiyor ve bilmeyecek Asuman. Delirtme beni. Ağzını açarsan seni pişman ederim Asuman. Bu konu hakkında düşünmek, konuşmak, ima etmek bile yasak.
Anladık.
Sen durumun ciddiyetinin farkında değilsin galiba. Bildiğin her şeyi unutacaksın diyorum sana. Duydun mu beni?
Anladık. Ama benim anlamadığım bir şey var. Şimdi senin bu işten hiçbir çıkarın olmayacak mı?
Ne diyorsun sen ya?
Yani diyorum ki hani bu hayatta her şey karşılıklı ya. Senin bu fedakarlığının karşılığında hiçbir çıkarın olmayacak mı? Ya da olacak da sen mi bana söylemiyorsun?
Beni iyi dinle Asuman. Ben bu işe senin yediğin hatları temizlemek için girdim. Anladın mı? Benim bu işteki tek çıkarım kardeşimin yakasının bırakılması ve vicdanımın rahatlaması. Yetti mi? Yeterince kurnaz davranabilmiş miyim? Senin yüzünden ben hayatıma bir yalan daha soktum. Sen de bir zahmet çeneni kapatıver.
Bir 15 dakika falan oldu Ferit Bey çıkalı. Birazdan burada olur araba.
Tamam Tarık. Araba gelir gelmez bizim ustalara bir baktır. Bakalım sadece lastiğiyle mi oynamışlar yoksa başka yerlerinde kurcalamışlar mı?
Tabii tabii.
Tahir aramadım seni.
Yok, oradayken arayamıyor, çekiniyor.
Heh.
Beyler, ay ya gurur duydum yemin ederim var ya kapıda karşılanıyorum. Yalnız bir şey diyeceğim gençler. Araba yanıyor. Gerçekten ya yani böyle kolu bir çekiyorsun pızz, su fışkırtıyor. Engin basmalı. Basıyorsun çalışıyor, basıyorsun kapanıyor. <laughs> Çok sevdim çok. Ya arabanın lastiğinde bir sıkıntı çıkmış. Benim otoservise götürmüşsünüz. Ben de oradaydım. Çocuklar dedi ki abi hallettik götürür müsün? Seve seve dedim ya. Kaptım geldim. Vallahi şu kadar söyleyeceğim. Çok iyi yapmışsınız. Çok iyi yerdir. Ben de arabaları o servise götürüyorum. Çocuklar çok sağlam, çok güvenilir. Arabanın lastiğini de cillop gibi yaptılar. Bundan sonra hiçbir sıkıntı çıkmaz. Neme lazım ya? Dikkatli olmak lazım. Büyük işler yapıyoruz. Ne bileyim rakiplerimiz var. Düşmanlarımız var. Neme lazım? Arabanın bir yeriyle oynarlar. Parçasını değiştirirler. Öyle değil mi? Dikkat etmek lazım. Neyse bana müsaade. Tarık. Kolay gelsin.
Kala herif. Anlamış niyetimizi şov yapıyor.
Tarık sanmıyorum bir şey yaptırdıklarını ama sen yine de bir baktır. Ben restorana kaçıyorum, görüşürüz.
Hadi eyvallah. Hey, baktırırız.
Ya resmen sahte evlilik yapmış ya. Bir de kankasıyla birlik olup kardeşinden saklıyor. Ah ne güzel hayat tabii. Asuman'ı iyice salak bellediler. Deniz'le beni de aptal yerine koydular resmen. Ama Deniz'in bunu öğrenmeye hakkı var. Anlatacağım her şeyi Deniz'e. Çocuğun haline bak ya.
Ay bilemiyorum Rukiş'cim. Hayır yani zengin ama mutsuz bir hayatım olsun istemiyorum. Fakir ama mutsuz da olmak istemiyorum ama. Ben galiba mutlu olmak istiyorum ya. Ve sanırım Engin doğru insan değil. Engin?
Merhaba Fatoş.
Merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk. Biraz konuşabilir miyiz?
Tabii, tabii ki de. Gelsene içeri. Çay, kahve, ne içmek istersin?
Sağ ol, bir şey almayayım.
Bayağı kaptırmışsın kendini.
Deniz,
Sen niye yukarıda değilsin?
Bulut bu sosu çok seviyor. İstedi, ben de kıramadım.
Senin biraz canın mı sıkkın?
Hayır, nereden çıktı?
Hiç. Tanıyorum seni. Yani sezdim diyelim.
Asuman ya, her zamanki meseleler. Boş ver.
Yani Ferit'le hiçbir alakası yok.
Yo, neden olsun ki?
Ne bileyim. Yani her şey çok alelacele oldu sizin için gibi geldi bana.
Deniz, bu konuyu defalarca konuştuk. Zaten olacak olan bir şey Bulut sayesinde hızlandı. O kadar.
Ya bir şey soracağım. Sen ona aşık olmasaydın Bulut'u almak için sahte bir evlilik yapar mıydın?
Deniz, sence Ferit gerçekleri öğrendiğinde ben niye o kadar yıkıldım? Ya da Ferit'e söylemekten niye korktum? Ferit'in yapacaklarından korktuğum için mi?
Yo. Utandın. Çünkü temizsin. Safsın. Dürüstsün. Başkasın Nazlı.
Deniz, ben Ferit'i seviyorum. Evet, utandım doğru. Ama hayatım boyunca kimseye yapmadığım bir şeyi gözlerinin içine bakarak yalan söylemeyi sevdiğim adama yaptığım için utandım. Çünkü onun da beni sevdiğini, güvendiğini, gerçekleri öğrendiğinde ne kadar yıkılacağını biliyordum. En çok sevdiğim adama bunları yaşattığım için utandım ben Deniz.
Tamam.
Hadi o zaman Bulut'u bekletmeyelim. Mutlu Bulut'u.
Evet, sosumuz da hazır. Hadi.
İlla o sosla yiyeceksin yani. Heh, geldiler.
Nerede kaldınız ya?
Geldik Bulut'cum.
Bir şey konuşuyorduk da dalmışız öyle. Nasıldı köfteler?
Çok güzel.
Oğlum düşünebiliyor musun? Bütün sınıfın önünde bana bunu yaptı öğretmen ya. Durup dururken böyle bakıyorum hoca, hiçbir şey demiyor.
Hadi Bulut'cum gitme vakti. Gözlerini ovuşturmaya başladın, uykun geldi senin.
Ya dayı biraz daha kalalım ne olur.
Ama saat geç oldu dayıcığım. Evimize gidelim, duşumuzu alalım. Sonra hemen yatağa.
O köpük yapan şampuandan da sıkabilir miyim dayı?
Sıkabilirsin tabii ki.
Yaşasın!
Oh!
Çok güzel kokuyor şampuan değil mi Nazlı?
Evet, harika kokuyor.
Aa, okey. O zaman ben eve gideyim. İşlerim vardı da birkaç tane, onları halletmem lazım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz amca.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Benim içeride birkaç işim var, onları halledeyim çıkarız.
Tamam.
Bütün odayı köpük yapacağım.
Kardeşim ne yapıyorsun? Bu nasıl bir motor kullanmak ya?
Ya nerede bu çocuk ya? Hayır yani arasam olmaz. Aramasam patlayacağım. Yani gel de konuşalım artık. Ay Deniz'in motoru galiba bu.
Niye duruyor ki bu ya? Ne yapıyor bu ya? Aa, aa, aa. Aa. Aa, vallahi gidiyor şu an. Ay yemin ederim deli bu çocuk ya. Ha, gerçekten kafası gidikmiş, ablamdan sonra daha da gitmiş yani. Ayarsız.
Bulut'cum biliyor musun? Annem beni senin yaşındayken saat kollarını açtığında yatağa yatırırdı.
O ne demek ya bilmiyorum tabii ki de.
Hii, çok ayıp. Saat kollarını açtığında işte öğlenleri 3'e çeyrek varken akşamları 9'u çeyrek geçe.
<laughs> Komikmiş bu Nazlı. O zaman ben de hep saat bana kollarını açtığında yatayım.
Çok mantıklı. O zaman hemen gözlerini kapa çünkü saat kollarını açtığında uyuyor olman lazım.
Peki.
Çabuk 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 çabuk. Oh üstünü de örtelim. İyi geceler öpücüğümü de aldım.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler dayıcığım.
Size de iyi geceler sevgili eşim.
Sen de hala saat kollarını açınca uyumaya devam ediyorsun galiba. Hem nereye? Bulut burada kaldığı sürece aynı odada kalmamız gerekiyor.
Oo, Bulut var ya, top atsın uyanmaz. Sabaha kadar mışıl mışıl uyurum.
Ama Bulut bu belli mi olur? Korkup uyanır, su içmeye kalkar uyanır ya da sadece uyanır. Yani bizi ayrı odalarda görürse sorup durmaya başlar.
Bu komplo teorilerinden sonra size hayır demem mümkün değil. Buyurun Bay Temkinli.
Nazlı diye kaydettim.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Ortak senin bohem kardeşin ne yapacağız böyle?
Bir dakika, bir dakika. Öyle senin kardeşin diyerek geçiştiremezsin. Çünkü babam ikimize emanet etti bu keratayı.
Doğru söylüyorsun maalesef. Nazlı. Ben de Deniz.
Biz işimize dönelim. Hadi Fatoş'cum.
Hayatlarına dokunan biri olmaya çalışıyorum sadece.
Nazlıcığım, sen istersen aşağıda yat. Çünkü yatakta gidebileceğin en uç noktaya gittin zaten. Daha bir yer kalmadı.
Nazlıcığım, sen rahatsız olma, ben yerde yatarım diyeceğine.
Hayır, sizin sebep olduğunuz durumlar yüzünden bu haldeyken ben niye yatağımdan oluyorum onu anlamadım.
Hiçbir şeye sebep olmadığım gibi Bulut'un mutluluğu için tüm düzenimi alt üst edip şu durumlara düştüğümü hatırlatmak isterim.
Hadi Nazlı uyu. Bak saat kollarını çoktan kapadı. Balıklar seni bekler.
Sahi ya, sen söylemeyecek misin bana sabah ne olduğunu? Neydi o hikaye?
Balık, balıklar, balık. Ben iyiyim, balıkları kurtarın. Balıklar. Sen başkasın.
Çok doğalsın. Çocukla çocuk oluyorsun, büyükle büyük oluyorsun. Benimle bostana geliyorsun. Kalmadı senin gibilerden. Türünün son örneğisin. Demek ki ben birçok şeyi bilinçaltıma etmişim. Onlar da fırsatını bulunca balık olarak yukarı çıkmış.
Ne yalan söyleyeyim. Çok meraklandım. Korktum, kızdım.
Ama geçti.
Geçti. Ve ben dilediğin kadar yanındayım. Dürüstsün. Başkasın Nazlı.
Deniz, ben Ferit'i seviyorum.